COVID-19 aşısı bu kadar kısa sürede nasıl geliştirildi? COVID-19 aşıları bilim tarihinde 2009 pandemik domuz gribi aşılarından sonra bu kadar hızlı hazırlanan ilk aşıdır. Bunun nedenleri şöyle sıralanabilir. Virüs ailesinin tanınıyor olması. COVID-19'a neden olan SARS-CoV-2 koronavirüs ailesine mensup bir virüstür. 1965'ten beri mevsimsel koronavirüslerin, 2003 yılında SARS'ın, 2012 yılında MERS'in tanımlanmasıyla koronavirüs ailesine yönelik bir bilgi oluşmuştur. Bu hastalıklarla ilgili tecrübeler, koronavirüslerin biyolojisinin ve nasıl davrandığının bilinmesi, aşı geliştirme sürecindeki laboratuvar çalışmalarını hızlandırdı. Teknolojik imkanların gelişmiş olması, bilgiye erişimin kolaylaşması, bilim tarihinde belirli bir yol kat edilmesi, kullanılan cihaz teknolojisi ve metotların yıldan yıla gelişme göstermesi, ayrıca moleküler genetik bilimindeki ilerlemeler ve bilim insanları arasında elde edilen bilginin hızla koşulsuz olarak paylaşılması, aşı üretim sürecini hızlandırdı. Klinik çalışmalarda hızlı yol alınması. COVID-19 vakalarının görülmeye başlamasından çok kısa bir süre sonra Ocak 2020'de hastalığın etkeni SARS-CoV-2'nin genetik dizilimi okundu ve tüm dünyayla paylaşıldı. Aşı geliştirme sürecinde Mart 2020'de faz 1, Haziran'da ise faz 3 çalışmalarına başlandı. Acil çözüm bulma çabası. Hastalığın kısa sürede tüm dünyada yayılması ve ölümle sonuçlanabilmesi nedeniyle pek çok ülke aşı geliştirme çalışmalarına başladı. Pek çok kuruluşun aşı çalışmalarına destek vermesi finansal sorunların yaşanmasını önledi. Birlikte hareket edilmesi. Dünya Sağlık Örgütü, hükümetler, üniversiteler ve ilaç şirketleri hastalığa çare bulabilmek için el birliğiyle çalıştı. Pandeminin oluşturduğu aciliyet nedeniyle COVID-19 aşılarını mümkün olan en kısa sürede geliştirmek ve kullanıma sunmak için çalışmalar yapıldı, yapılıyor. COVID-19 aşıları da diğer aşı ve ilaçlarda olduğu gibi kalite, güvenlilik ve etkinlik konusundaki yasal gereklilikler izlenerek geliştiriliyor. Ülkemizde de aşı çalışmaları dünya standartlarında devam ediyor. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.